Cebeci Mezarlığı 47 adada böyle bir mezar var. Etrafı tamamen boş. Belli ki özel. Her tarafı satın alınmış. Kendisine ait. Mermer yapılmış. 47 ada 10 parsel. Gördüğünüz gibi dökülüyor. Taş herhalde şu yan tarafta bunlar varmış. Şu yan tarafta muhtemelen aşağı inmiş. Bakalım bu rahmetli kim? Evet, o taşlar buradan çıkma. Kenar bölümleri. Bu rahmetli kim? Bu rahmetli işte Türkiye İş Bankası Umum Müdürü merhum Sait Erda. Ruhuna Fatiha, 8 Ağustos 1945.